Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezine amenu billahi ve rusulihi ulaike humus sıddikun ve şuhedâ'u inde rabbihim lehum ecruhum ve nuruhum vellezine keferu ve kezzebu bi ayatina ulaike ashabul cahim. Sure Hadid ayet 19. Vellezine amenu billahi ve rusulihi. Sebbaha lillah diye başlayan Tesbih suresi. Ve Rabbim iman istiyor bizden. İnkarcı olmamamızı istiyor. Vellezine amenu billahi ve rusulihi. Allah'a ve Rasullerine iman edenler. Ulaike humus sıddikun. İşte onlar sadıklardır. İşte onlar doğru sözlü kimselerdir. Doğru yaşayanlardır. Ve şühedâ'u inde Rabbim. Allah katında onlar şahitlerdir. Yeryüzünde Allah'ın şahitleridir onlar. İşte Allah, ondan başka ilah yok. İşte Muhammed onun elçisi diyenlerdir. Ve bütün dünya insanlığı için bir şahittir. Lehum ecruhum, onlara mükafatları var. Ve nuruhum, ve onlara mahşerde aydınlık bir dünya var ve nurları var. Vellezine keferu ve kezzebu bi ayatina. Ayetlerimizi inkar eden ve yalanlayanlara gelince ulaike ashabul cahim, onlar da cehennem ashabı. Onlar inkar, onlar yalancı ve cehenneme giderler. Sure Hadid ayet 20. İ'lemu ennemel hayatü dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefahurun beyneküm ve tekâthurun fil emvali vel evlad. Rabbimiz Teala bize dünya hayatını anlatır. Ve dünya hayatında belki kafirler daha görkemli, Müslümanlar daha zayıf, daha güçsüz görünürler. Ama dünya hayatı çabuk biter. Bilin ki dünya hayatı bir oyundur, bir eğlencedir, bir süstür, bir zinettir ve aranızda övünmedir ve mallar ve çocuklar çokluğuyla oyalanmadır. Dünya bu işte. Oyun, eğlence, mal, mülk. Benzeri ne? Kemefele gaytin, bir yağmur benzeri gibi. Acebel küffara nebatu, yağmur yağar. Yağmurla beraber bitkiler biter. Ve çiftçilerin hoşuna gider bu. Ama sonra yavaş yavaş dünyaya bakın. O yeşilliğe bakın, o meyvelere, o sebzelere, o buğdaylara. Sümme yehicü, sonra kurumaya başlar. Feterahu musfarran, sonra sararır. Sümme yekûnü tamen, sonra çerçöp haline gelir. Nasıl olur bu? Bir dünya nasıl sararır? Bir dünya nasıl biter? O yemyeşil bir dünya, o canlı bir dünya nasıl ölür? Evet, mevsimler böyleyse, insanlar da böyle değil mi? Yoktan var olur, güçlülenir, sonra zayıflar gider, çerçöp haline gelmez mi? Toplumlar, devletler de öyle değil mi? Halklar da öyle değil mi? Dünya hayatı bu. Yani güzelliği var, kadını var, erkeği var, atı var, arabası var, zineti var, oyunu var, eğlencesi var ama sonlu.
Ahirete gelince ve fil ahireti azabun şedid, şiddetli bir azap var ahirette ve mağfiretun minallahi ve rıdvan, ve Allah'tan bir bağış ve Allah'ın rızası var. Ahiret ise ebedi, hem ebedi cehennem hem de ebedi cennet ve Allah rızası. Ve mel hayatü dünya illa metaul gurur. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değil. Dünya hayatı aldatıcı metadan başka bir şey değil. Dünya böyleyse neye koşalım biz? Rabbimiz ne derse ona koşalım. Sure Hadid ayet 21. Sabiku ila mağfiratin min rabbikum. Hani hatırlarsınız, cennette en üst derecelere yarışı önde bitirenler girecek diyordu Vakıa suresinde. Ve işte burada da o cennete koşun diyor Rabbim. Sabiku ila mağfiratin min rabbikum ve cennetin. Rabbinizden bir bağışa koşun ve cennete koşun. Cennete, o cennet ki arduha ki arzı semai vel ard. Cennetin genişliği gökler ve yer kadardır. Cennetin genişliği gökler ve yer. Allahu Ekber. Bütün yıldızlar, yedi kat sema, bir başka ayette bütün semalar cennet. Peki bu cennet kime hazırlandı? Uiddet lillezine amenu billahi ve rusuli. Bu cennet Allah'a ve Resullerine iman edenlere hazırlandı. Evet, cennete kim hak kazanıyor? Bu alemi Allah'a ve Resullerine imanla yaşayanlara, Allah ve Resulü adına yaşayanlara hazır. Zalike fadlullah yu'tihi men yeşâ. Bu cennet Allah'ın bir fazlı. Bunu Allah isteyen her kimseye verir. Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi, Rabbim cenneti isteyen her kimseye veriyor. Buyurun cennet diyor. Yeter ki Müslüman olsun insanlar. Yeter ki Allah'tan cennet istesinler. Bu büyük bir lütuf. Ve Rabbimiz Teala hiçbir kimseye cenneti yasaklamamış. İsteyen herkese cennet var. Şartlarına uygun iman, salih bir hayat, güzel bir hayat, güzel bir ahlak, Allah ve Peygamberin istediği bir iman ve teslimiyet, buyurun cennet. Vallahu zül fadl azim. Allah büyük fazilet sahibi, büyük lütuf sahibi. Sure Hadid ayet 22. Peki bu dünya hayatındaki başımıza gelen musibetler neyin nesi? Varlık, yokluk, özgürlük, kölelik, güç, zafiyet, hayat, ölüm, fakirlik, zenginlik. Bu neyin nesi? Ya Rabbi, peki bunun yasası ne? Ma esabe min musibetin fil ardı ve la fi enfüsikum. Arzdan, yani dış dünyadan ve enfüsüküm, nefslerinizden, iç dünyanızdan başınıza bir musibet gelmez ki. Yani yaşadığınız bütün hayat musibettir. Varlığıyla yokluğuyla, gücüyle zaafıyla, özgürlüğüyle köleliğiyle, zenginliğiyle fakirliğiyle, oğluyla kızıyla, varlığıyla yok, her şeyiyle bütün bunlar ancak illa fi kitabin min kabli en nebraha. Bizim daha önce yazmış olduğumuz bir kitapta yazılanın size gelmesidir, başka bir şey değil.
Rabbim diyor ki biz gökleri ve yeri yaratmadan, sizleri yaratmadan kaderinizi yazdık. Alemin kaderini yazdık. Ve zamanı gelince de o kaderi biz uyguluyoruz. Şu anda başınıza gelen bütün musibetler de o kaderin uygulanmasıdır. Ve biz size bu hayatı böylece yaşatıyoruz. Bilgimizi siz aynen uyguluyorsunuz. Hem de özgürce. Özgürlüğünüzün dışında zaten biz yetkiliyiz. Özgürlüğünüzde de biz yetkiliyiz ya. İnne zâlike alallâhi yesir. Kaderi yazmak ve kaderi uygulamak gayet kolay Allah'a karşı. Allah zorlanmaz gökleri ve yeri yaratırken ve şimdi de kaderi uygularken. Sure Hadid ayet 23. Likey la te'sev ala ma fateküm ve la tefrahu bima atakum. Peki bu kaderi, bu yazdığı kaderin uygulanışını ve başımıza gelenin mutlaka başımıza geleceğini, sorumlu olup olmamamız başımıza gelenlerden değil, başımıza geldikten sonraki tavrımızdandır. İşte orada sorumluyuz. Peki Rabbim bunu niye bildiriyor bize? Varlıkla övünmeyesiniz, şımarmayasınız. Yoklukla kaybettiklerinizle de üzülmeyesiniz diye ben size bunu bildiriyorum. Ve ben ne veriyorsam yazdığımı veriyorum. Ne alıyorsam yazdığımı alıyorum. Verdiğim ya da aldığım sizin için şeref ya da şerefsizlik değildir. Verdiğim ve aldığım bir dünyada sizin tavrınız önemlidir. Siz bana ne kadar samimiyetle bağlanıyorsunuz, bana ne kadar iman ediyorsunuz. İşte önemli odur diyor Rabbimiz Teala. Vallahu la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Allah böbürlenen, şımaran kimseleri asla sevmez. Allah sadece tevazulu, kadere iman eden, Rabbine inanan, özgür iradesiyle Allah'ın istediği şekilde yaşayan ve Allah'ın yazdığı kaderi de Allah kendisi üzerinde uygularken ona da teslim olan, verdiği zaman şükreden, hamd eden, aldığı zaman Rabbim sen en iyisini bilirsin diyen kullarını sever. Ama şımaran, böbürlenen, ben Allah'a muhtaç değilim diyenleri sevmez. Sure Hadid ayet 24. اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ. O kimseler ki cimrilik yapıyorlar. O şımarık kimseler. Bizim Allah'a ihtiyacımız yok diyorlar. Bu varlığı biz var ettik. Her şey bizimdir diyorlar. Müslümanlar cömertler. Her şey Allah'ındır diyenler cennete. Cimriler, kafirler, her şey bizimdir diyenler. Onlar da cehenneme. Ve insanlara da cimriliği emrediyorlar. Ve ye'murune bil buhli. İşte onlara cehennem. Ve men yetevelle. Kim yüz çevirirse Allah'tan, cimrilik yaparsa, ben Allah'a muhtaç değilim derse bilsin ki fe innallâhe huvel ganiyyul hamid. Allah zengindir, övgüye layıktır, hamittir, yüceler yücesi, büyükler büyüğü Rabbim kimseye muhtaç değil. Herkes onu över, onu övecek çok varlık var, herkes ona muhtaç.
Sure Hadid ayet 25. Lekad erselna rusulena bil beyinat. Biz elçilerimizi apaçık delillerle gönderdik. Biz elçilerimizi apaçık deliller, beyinatlar, ayetler, sayfelerle. Ve enzelnâ ma'amul kitabe vel mizan liyekûmen nâsü bil kısti. İnsanlar adalete hakim kılsınlar diye elçilerimizle beraber mizan ve kitabı da indirdik. Kitap, Allah'ın yasaları, Allah'ın ayetleri, Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an ve mizan, Allah'ın istediği bir hayat tarzı. Peygamberlere bu kitabın uygulamasının öğretilmesi. Onu da ortaya koydu Rabbim ki insanlar adaletle yaşasınlar, zulmetmesinler, kimse kimseye haksızlık etmesin diye. Ve enzelnel hadid. Bir de hadid, demiri indirdik. Sureye bu isim, kelime isim veriyor. Bir de demiri indirdik. Fihi be'sün şedidün ve menafi'u linnas. O demirde şiddetli bir baskı özelliği var. Ve insanlara birçok faydaları var o demirin. Gerçekten dünyada çok maden var. Ama en fazla kullanılan maden demirdir. Ve onun silah gücü vardır. Önce kılıçlar ve şimdi akla hayale gelmedik silahlar. Hepsi ondan yapılır. Ve o insanların emrindedir. Ve akla hayale gelmedik dünya hayatında faydası olan bir özelliği de var demirin. Ve işte Allah demiri, yani gücü, yani silah gücünü Allah insanlara niye veriyor? Ve liya'lemallahu men yansuruhu ve rusulehu bil gayb. Görmedikleri halde insanlar bu demir gücüyle, bu silah gücüyle Müslüman olup Allah yolunda mı gidecekler? Yoksa bu silah gücüyle, bu demir gücüyle Allah'a savaş mı açacaklar? İşte Allah bunu bilmek ve insanlar da bunu görmek için insanlara bir de silah gücünü ve bir de demir gücünü verdiğini söylüyor. İnna Allâhe kaviyun aziz. Allah kavidir. Allah güç ve kuvvet sahibidir. Azizdir. Müslümanlara şeref verir, azizdir. Düşmanlarından da intikam alır. Demiri, silahı Allah yolunda harcayanlara izzet ve şeref, demiri ve silahı Allah'la savaşmaya harcayanlara ise intikam. Savaşsız bir hayat olsun, demirsiz, silahsız bir hayat olsun desek artık bundan sonra bunu demeyeceğiz. Hayat böyledir. Ta Hazreti Adem'in ilk oğlunu, iki oğlunun birbirini öldürmesinden bugüne kadar, Kabil'in Habil'i öldürmesinden bugüne kadar demir var ve demir insanlıkla beraber var. Savaş da var, güç de var ve imtihan ve denenme de var. Allah böyle istemiş. Başka türlü istememiş.
Sure Hadid ayet 26. Ve lekad erselnâ Nuhan ve İbrahim'e. Biz Nuh'u da İbrahim'i de peygamber, elçi gönderdik, Resul gönderdik. Ve cealnâ fî zürriyetimen nübüvve vel kitap. O ikisinin zürriyetinden nübüvvet, risalet, peygamberlik vel kitap, kitap da var ettik. Nübüvvet, Nuh Aleyhisselam'dan sonra Hud ve Salih Aleyhisselam. Sonra İbrahim Aleyhisselam, beraber Lut Aleyhisselam ve sonra İsmail, İshak Aleyhisselamlar, Yakup, Yusuf, Şuayb, Yunus, Eyüp Aleyhisselamlar, Musa ve Harun Aleyhisselamlar, İlyas, Elesa, Zülkif Aleyhisselamlar, Süleyman, Davud, Süleyman Aleyhisselamlar, Zekeriya ve Yahya Aleyhisselamlar. Kitap ise Tevrat ve Zebur ve İncil sonra gelecek. Feminhum muhted. Ve onların neslinden kimisi hidayette oldu, Müslüman oldu ve ketirun minhum fasikun. Çoğu da kafir oldu, fasık oldu. Kimisi Yahudileşti, kimisi başka bir dine gitti, başka yollara gitti. Ve Sure Hadid ayet 27. Sümme kaffeyna ala atharihim bi rusulina. Ve sonra onların arkasından elçilerimizi gönderdik. Yani bu peygamberlerden ve kitaplardan sonra. Ve kaffeyna bi İsa ibn Meryem'e. Ve en son olarak Peygamber Muhammed Aleyhisselam'dan önce de o peygamberlerin sonuncusu olarak Meryem oğlu İsa'yı gönderdik. Ve ateynahul İncil ve ona da İncil'i verdik. Nuh, İbrahim Aleyhisselamlar ve sonra İsa Aleyhisselam. Ve cealnâ fî kulûbillezîne tebâuhu ra'feten ve rahmeten. Ve biz İsa Aleyhisselam'a iman eden Müslümanların gönüllerine, kalplerine İsa Aleyhisselam gibi yaşamak, peygamberlere iman ederek, peygamberler gibi yaşamak isteyenlerin gönüllerine, kalplerine bir sevgi, bir şefkat, bir merhamet duygusu da verdik. Onlar çok nezih yaşayan, çok merhametli, çok şefkatli Müslümanlardı. Ve ayrıca İsa Aleyhisselam'a iman eden Müslümanlar bir de ve rahbaniyeten ibtedauha, kendilerine bir de ruhbanlık seçtiler. Ruhban olalım dediler. Allah'ın kendilerine yazdığı kadın erkek nikahından vazgeçtiler. Allah'ın kendilerine yazdığı güzel yiyecekler, güzel rızıklardan az da kanaat ettiler. Böylece yaşayalım dediler. Yani Allahu Teala'nın istediği Müslümanlığın dışında daha kavi, daha üst bir Müslümanlık kendilerince oluşturmaya çalıştılar. Halbuki Allah'ın istediği Müslümanlık, işte en kolay Müslümanlık ve cennete götüren Müslümanlık. Ama İsa Aleyhisselam'a iman eden o Müslümanlar, biz daha iyi Müslüman olalım ve evlenmeyelim, daha iyi Müslüman olalım, yemeyelim, içmeyelim, evimiz barkımız hiç olmasın dediler.
Halbuki ma ketebneha aleyhim. Biz onlara bunu yazmamıştık. İlle ibtiga rıdvanallah. Bunlar Allah'ın rızasını kazanmak için böyle düşündüler ve böyle bir yolu seçtiler. Ama sonuç femâ ra'avha hakka riayetiha. Allah'ın dininden daha zor bir din, Allah'ın istediğinden daha zor bir kulluk. Bu dinle yarışılır mı? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Bu dinle yarışmayın, yarışamazsınız. Allah'ın size verdiği o kolaylığı, müsamahayı kabul edin. Ve gerçekten biz daha iyi Müslüman olacağız. Senede bir ay oruç az. Her sene oruç tutacağız. Günde 5 vakit namaz az. 24 saat namaz kılacağız denir mi? Biz bu helal rızıkları yemeyeceğiz, yemeyeceğiz denir mi? Kadınlarla erkeklerle evlenmeyeceğiz. Kadınlar erkekler, erkekler kadınlarla evlenmeyeceğiz denir mi böyle? Allah'ın dinini, Allah'ın kolaylığını niye zorlaştıralım ki? İşte zorlaştıranlar kaybettiler. Fe âteynellezîne âmenû minhum ecrahum. Kaybetmeyenlere, onlara mükafatlar var. Güzel verildi elhamdülillah. Ve kesirun minhum fasikun. Ama çoğu da kaybetti. Mal mülk istemeyiz derken dünyanın içine daldılar. Kadın erkek evlenmeyelim derken daha feci bir hayatın içinde kendilerini buldular. Demek ki bu dinle yarışılmaz. Allah'ın kolaylaştırdığı şekilde, peygamberlerin kolaylaştırdığı şekilde bir hayatı kabullenmemiz en doğrusu, Allah'ın istediği bu. Ve Sure Hadid ayet 28. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. İttekullah. Allah için yaşayın. Müttakiler olun, Müslümanlar olun. Ve aminu bi rasulihi. Ve Resulüne de iman edin. Allah'ın Resulüne de inanın. Muhammedül Emine sallallahu aleyhi ve sellem. Buradaki iman edenler İsa Aleyhisselam'a iman edenlerdir. Der ki İsa Aleyhisselam'a iman eden Müslümanlara Rabbim, müttakiler olun, hayatınızı Allah için yaşayın ve şu Resul'e de, Peygamberiniz İsa Aleyhisselam'ın müjdelediği Muhammedül Emine, Ahmed-i Mustafa'ya da iman edin. O zaman yu'tiküm kifleyni min rahmeti, rahmetinden o zaman Allah size iki kat verecek. İsa Aleyhisselam'a iman ve Muhammed Aleyhisselam'a iman. Ve yec'alleküm nuran, ve sizi de aydınlık bir nimetle nimetlendirecek. Temşune bihi, ve o aydınlık yolda yürürsünüz. Mahşerde, kabrinizde o Müslümanlığın aydınlığıyla yürürsünüz. Ve yağfir leküm, ve Rabbiniz de sizi bağışlar. Vallahu gafurun rahim. Allah gafurdur, rahimdir, bağışlayandır ve merhamet edendir. Sure Hadid ayet 29 ve surenin son ayeti, elhamdülillah yeni bir surenin de son ayetine geldik. لِأَلَّا يَعْلَمَ اَهْلُ الْكِتَابِ اَلَّا يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ. Ve ehli kitap bilsin ki Allah'ın fazlından hiçbir şey onların gücü yetmez. Allah fazlını istediği kimseye verir. İşte İsa Aleyhisselam'dan sonra fazıl Muhammed Aleyhisselam'da. Ve işte kim Müslüman olursa onlara fazıl, lütuf, nimet, nimet.
Ve ennel fazlı biyedillah. Muhakkak ki Allah'ın fazlı, muhakkak ki fazıl, üstünlük, lütuf Allah'ın elindedir. Yu'tihi men yeşâ ve o Allah dilediğine verir bu lütfunu. Ve bu Allah isteyen her kimseye dilediği şekilde verir. Lütfun sahibi Allah, imanın hidayetin sahibi Allah. Ama Allah özgür var etmiş insanı. Kim Müslümanlık isterse ona iman veriyor, hidayet veriyor, fazlını veriyor ve kim cennet isterse ona cenneti veriyor. İstemeyene de zorla yalvarıp yakarmıyor. Adeta ayetleriyle, peygamberleriyle yalvarıyor. O ayrı bir konu. Gelin ey kullarım diyor. Gelin ey insanlar. Müslüman olun, Müslüman olun diyor. Ama bütün bunlara rağmen Müslüman olmayanlara da Rabbim sen bilirsin diyor. Cennet de hak, cehennem de hak. Vallahu zül fazıl azim. Allah büyük lütuf sahibi, büyük fazilet sahibidir ve gerçekten dünyada da en güzellikleri Müslümanlara ve cennette de en güzellikleri ve ahirette de en güzellikleri ve cennetleri Müslümanlara yazdı ve vaat etti. Ve evet, Rabbimiz Teala güzelliklerini, lütuflarını indirmeye devam ediyor. Yeni bir sure, Mücadele Suresi ve Allah'ın lütfuna şahit oluyoruz. Allah'a ve Resulüne iman eden bir Müslümana, hem de ihtiyar bir kadına, problemini Muhammed Aleyhisselam'a arz eden bir Müslüman hanıma Rabbim imdad ediyor ve vahyini indiriyor. Ona destek oluyor. Kıyamete kadar bütün Müslümanlara böyle destek olacağını da bildiriyor. Gerçekten Rabbim büyük lütuf sahibi. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Rahim ve Rabbim gerçekten Sübhane Rabbi Allah Zülfadıl Azim diye tesbih edeceğimiz, tenzih edeceğimiz bir Rab'dir. İşte Hadid suresiyle onu tenzih ve tesbih ettik. Mücadele suresiyle nimetlerine ulaşacağız. Tekrar tesbih sureleri gelecek ve Kur'an'ı sureleri okumaya da devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.